Evet arkadaşlar, yine bir Sıla yolu videosuyla karşınızdayız. Şu anda Hırvatistan'dan Sırbistan'a girmek üzereyiz. Yaklaşık 7-8 saatten beri biz Hırvatistan'dan Sırbistan'a girmek için bekledik. Bu arada yolda karşı taraftan, yani gurbet yolu Almanya'ya veya diğer Fransa yönüne dönenler için de yol bilgisi paylaşmak için böyle bir video çekiyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer Sırbistan gümrüğü. Hırvatistan gümrüğünden yeni çıktık. Şu anda bulunduğumuz nokta gösterebilirim. Karşı tarafta da yoğun. Hatta da birkaç kişiye sordan gelen, yani daha doğrusu gurbet yoluna gidenler için sordum. Aşağı yukarı 5-6 saat gibi bekleme süreleri varmış Sırbistan'da, Bulgaristan'da ve Türkiye'den Kapıkule'den Bulgaristan'a geçerken. Hepinize şimdiden Allah hayırlı yolculuklar diliyorum arkadaşlar. Allah tekerinizi taş değdirmesin. Bizde de bir yorgunluk başladı artık yavaş yavaş, yaklaşık 17 saatten beri yoldayız. Zor bir yol, sıkıcı bir yol ama tabii ki sonunda heyecan var. Vatana gideceğiz. Gurbete gidenler için de şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum arkadaşlar. Böyle kısa bir video oldu, sadece yolu göstermek için. Tekrar da bir yolu şu şekilde gösteriyorum, bakın böyle. Aynı şekilde böyle arkaya doğru gidiyor. Yol aşırı şekilde yoğun arkadaşlar. Gurbet yolu da Sıla yolu da yoğun. Herkese Allah sabırlar eylesin arkadaşlar. İşte biz de böyle yolumuza devam edelim. Bakalım hayırlısı. Bir sıkıntı olmaz inşallah. Biz de vatana sağ salim varırız inşallah. Evet arkadaşlar, şu anda Sırbistan gümrüğünden çıktım. İstikamet Türkiye yönünde ilerliyoruz. Yan tarafta size gurbet yolunun yolunu gösteriyorum arkadaşlar. Şu anda yaklaşık 600 metre oldu gümrükten çıkalı ve bu şekilde ilerliyoruz. Bir önceki short videomda zaten söylemiştim. 5 saate yakın bekleyenler olmuş. Bakalım bu yol nereye kadar trafik devam ediyor. Ha, fazla trafik yokmuş, evet. Sırbistan'dan Hırvatistan'a giriş yaklaşık 1-1,5 kilometre yakın yoğunluk var. Bekleme süresi olarak da 5 saat olarak yolda sorduğumuz, yolda bekleyenlere sorduğumuz, yolda bekleyen kişilere sorduğumuz zaman onlar da bize yaklaşık 5 saate yakın, 4 saate yakın beklediklerini söylediler. Böyle kısa bir video ile size buranın bilgisini vermek istedim. Şimdiden hepinize hayırlı yolculuklar. Yola çıkacak olanlara veya yolda olanlara, bizi izleyenlere hayırlı yolculuklar. Eğer bizi izleyip de kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmek için de herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Yorumlarda yol bilgisi hakkında paylaşım yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı yolculuklar.